Evet, başladı galiba yayın. Bir bakalım. Burada başlamış gözüküyor. Evet, başlamış. Şimdi okey, kısa bir yayın yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle yapalım. Evet, Muhammed Hocam selam. Mehmet Ali Hocam selam. Ufuk Hocam selam. Sağ olun. Eyvallah Ufuk Hocam ya. Yendiler bizi ya. Ama çok iyi oynadı adamlar. Yani Allah var yani. Allah var, çok iyi oynadılar. Evet, e, şimdi gelelim konumuza. Kısa zaten şey yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi yine bizim destek çizgimiz çalıştı. Aş altına iner inmez daha önceki gibi hemen anında tepkiyi verdik ve yukarı doğru geldik. dokuz bin iki yüzün üstünde arkadaşlar yeni bir yükseliş hareketini başlatırız. Tekrar dokuz bin dört yüze gideriz. Kırdığımızda dokuz bin yedi yüz ve oradan da on bine doğru gideriz. Ee, buradaki tekrar sıkıntı olabilecek seviye bu dokuz bin yüz tarafının, yüz otuz hatta tarafının kırılması ve e, oradan da aşağı doğru dokuz bine doğru geliş. Daha önce söylediğimiz gibi dokuz bin altmışları konuşmuştuk. Çünkü burası gap kapanışıydı bakın. Gap'i aldık bugün. Yani dün. Ee, tabii burada bir gap'li açılış yaptık. Bu pek hoş olmadı ama e, bütün kağıtlarda var bu arada bu. Ee, onun için burada bir dikkat olmak lazım diye düşünüyorum. Evet, şu şey daha kısa bir şekilde gerçekleşti. Artık bu oldu. Ee, şu olur mu? Bunu haftaya konuşacağız arkadaşlar. Şu olur muyu? Tamam, bunu haftaya konuşacağız. Ee, bu olması durumunda sıkıntı büyüyebilir. Şuradaki çünkü şu olay biraz sıkıntı bana kalırsa. Ee, ya oradan böyle bir hareket olur ki bu hareket daha da de, e, derinleşirse buraya kadar gidebiliriz tekrar. Hareketi bakın buralarda yaşadık. Yani şundan bahsediyorum. Şöyle bir hareketten açıkçası. Ee, Belki bu kadar sert değil tabii. Daha önce de burada yaşamıştık bu hareketleri. E, bu hareketler e, olması olağan ve normal hareketler. E, göreceğiz. E, ama şu anda e, önümüz yani şu anda açık diyebiliriz. Ama geri gelirse dokuz bine dikkat. dokuz bin kırıldığında dediğim gibi bakın buralara kadar inme durumumuz maalesef var. Bunu e, hala bakın e, burada bir risk olarak ben e, ortaya koyuyorum. Şöyle koyuyorum ve bunu da bugünkü şu hoş olmayan açılışımıza bağlıyorum. Biliyorsunuz ben böyle çizdiğimde değil mi? Sonra geriye dönüyoruz. Burada bakıyoruz. Diyoruz ki yarım kaldı, o oldu, bu oldu falan filan. Sonrasında çünkü kapatmaya geliyoruz bunlar. Hoş olmuyor. Ee, ama şu anda endişe edilecek bir durum yok. Fakat kar al ve stop seviyelerine uymamız gerekir. O kadar. Aselsan altmış üzerinde durmaya başardı, durmayı başardı. elli sekize kadar inmedi. Buradan bir tepki gelebilir artık. Ee, güzel bence. Ee, en azından e, güzel bir şekilde şey yaptı. Ne derler onu? Ee, düzeltmesini yaptı. Ee, yüz altmış üstünde Tüpraş'ta olumluyuz. elli üstünde e, şişede olumluyuz. Ee, şişe tarafının tekrar elli iki buçuğu kırması çok sert hareketleri beraberinde getirir. Türk Hava Yolları bakın bu da aynı şekilde bakın gapli açış işte bunlar hoşuma gitmiyor benim. Ee, çünkü buradan geri dönerse değil mi? iki yüz yetmiş sekiz kırılımı birden kağıdı iki yüz yetmiş dörde getirir. Daha önce de konuştuğum gibi. Şimdi biraz daha sakin hareket etmeli. Ee, Ereğli evet Ereğli'de yani başına gelmedi kalmadık. E, gelmediği kalmadı. Ee, bugün videoda çekmiştim. Burası kırılmamalı. kırk beş kırılırsa arkadaşlar tekrardan kırk üç hatta kırk ikilere doğru geri gelebilir kağıt. E, genel olarak durum bu şekilde. Şimdi sizlerinkine bir bakalım. Yusuf Hocam selamlar. Tekrar hayırlı olsun. Ee, sizler sorularınızı sorun. Ee, bir onlara bakalım. Burada kimse soru sormamış galiba. Bir Oyakçı var. Onu da bakalım. Davut Hocam'ın Oyakçı'sı var. Herkes maçta galiba. <laughs> Evet, Oyakçı güzel. Bak o da aynı şekilde e, bugün şey yapmış. Çok gap sayılmayacak bir durum ama e, asıl hareket yetmiş üçten sonra başlayacak. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz. E, Efe Trend'i niye açmadık? Evet. E, çok bariz yani yetmiş üç buçuk gösteriyor Efe Trend'de. yetmiş üç buçuktan sonra e, yetmiş beş ve sonrasında yetmiş dokuz hareketini görürüz. Oyakçı çok başarılı. E, şu an için. E, yetmiş kırılmasın yeter Oyakçı'da gayet iyi. E, Evet, bu taraftan sorular gelinceye kadar günün yükselenlerine bakalım hızlıca. B R L S M güzel, takip edilmeli. Senkron evet tekrar hareket etmiş, güzel. Selva çok başarılı bir hareket. Y B Taş hareket ediyor. Konya çok güzel bu arada. Egean, evet Egean artık çok saçma bir yere doğru gidiyor. Ee, ne olacağını ben bilmiyorum bunun. Ee, on yedi bin lira oldu kağıt. Yani kağıt on yedi bin lira oldu. İki sene önce iki bin liraydı. Yani bu da on çarpı on falan yaptı. Ee, yani dehşet bir şeyler oldu. Artık bunu da çok böyle bir şey yapmaya gerek yok ama sadece on yedi binin altında durmayın diye, diyebilirim. Bu çok iyi oldu. Şeker yatırım gayet iyi. T E T M T yine gidiyor. Bu da saçma bir şekilde gider yine. E, bu da on bin oldu falan. Ee, işte bazen de böyle saçma saçma işler oluyor arkadaşlar. Ee, B R Yat dört bin lira. Tamam Borusan da abi Tüpraş değilsin sen ya. Yani düzeltme gelecek, dikkat edin. Ee, bir deli hareket Sumaş'tan gelmiş. Çok deli bir yükseliş gibi gözüküyor. dört yüz üstü devam eder. Rodrege evet bir hareket daha yapıyor. yüz üstü olumlu. Gübre bugün taban yaptı. iki yüz üstü olumluyuz. Ee, bakalım bu sefer iki yüz yirmiyi geçebilecek mi? Limak evet yeni çıktı. Eskar çok başarılı bir hareket bu arada. Ee, buradan geri dönmezse iki yüze gider. iki yüzde ne yapacağını bakacağız. iki yüzün üzerinde çok daha deli hareketler. Bu başka bir yere evrildi. Yani bu başka bir şey oldu. iki yüzü geçemez ben sanmıyorum. Ee, buradan bir red diyecek e, muhtemelen. E, ondan sonra bir daha bir düzeltme yapacak gözüküyor. E, düzeltme en azından bir yüz seksen liraya kadar gelir diye düşünüyorum ben. E, Ata T P çok başarılı bir hareket olmuş. Bu arada takip edilmeli. Avhol evet güzel bir hareket. elli beş üstü olumluyuz. Bu olmaz. Buna dikkat. Ter, e, sert gelir. E, daha önce de yaptı bunu. Bak red yedi. E, gördüğünüz gibi çarpıyı koymuştuk. Dediğimiz yerlere kadar geldi. Derhele güzel. V R G O güzel. Çok başarılı bir hareket olmuş. Takip edilmeli. Güzel. Bunlarda bir sıkıntı yok. Katılım evet çok gitmişti. Düzeltme, siment, düzeltme, Umpaş. Biraz fazla vermişler. Ee, Umpaş evet on lira şu an. Empark evet normal bir düzeltme diyebiliriz. Biraz sert olmuş sadece. Link normal. Ee, İhyay maalesef sıkıntı. Ee, Sekur olmaz demiştik. Bakın e, Allah'tan taban yaptırmamış. Yavaş yavaş koyu veriyor. Güzel. Güzel. Kocaer evet bu da yavaş yavaş koyu veriyor. Güzel. Ee, biraz daha salması lazım. Ee, tam düzeltme yapması için. İHEVA evet biraz erken koyu vermiş. Kartonu konuşmuştuk. Ee, sert gitti. Tekrardan aşağı doğru geliyor. Ee, ama Şöyle söyleyeyim, yüz onun üstünde karton hala çok iyi. E, Mepet evet e, normal bir düzeltme. Boş fren biraz daha düzeltmesi lazım. Petrokent normal, artık normale dönmüş. Logo güzel. E, yüz beş üzerinde hala olumluyuz. Çok güzel bir düzeltme yapmış. Bakın çok güzel bir düzeltme. dört yüzün üzerine atarsa tekrar gider yaprak, onu söyleyeyim. Paseo evet burada bir sıkıştı. E, yetmiş beşi kırarsa kopup gidecek. Öyle gözüküyor. Tümosan evet çok sert gitmişti. Biraz daha düzeltme yapması gerekir. Bu yeterli değil. Biraz daha yüz kırklara doğru bir düzeltme yapması lazım. yüz kırk üç en azından. Ee, evet buradan da Orçay yukarı gitmişti. Geri gelmiş tekrardan. Ee, normal. Yükselen evet normal bir hareket. Ekpro evet sert gitmişti. O da e, biraz daha salmış. iki yüz dokuza doğru gelebilir. Ee, genel olarak e, hareketler bu şekilde. Ekstradan giren var mı? Bera girmiş. E, bugün evet. Bugün e, çok gittiğini söylemiştik. Burada yirminin altında durmayın, ısrarla söylüyoruz. Denge girmiş ekstradan. Çok güzel bir hareket olmuş bu arada. Denge çok iyi olmuş. E, dengenin üç kırk beş kırılım başka bir yere götürür dengeyi. Çok güzel olmuş. Mob T L girmiş uzun bir süreden sonra. E, ama dikkat, e, bu düzeltmeye girecek. Diğerleri her zaman gördüğümüz kağıtlar. Güzel. Güzel. Genel olarak güzel arkadaşlar. Evet. Merhaba. Neler var? Afyon, D A P, Astor. Bakalım. Afyon, D A P, Astor. Astor. Başka? Kartonsan, Kardemir. Kar. Ama demin bakmıştık ama bakalım yine Kardemir'de. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar, Afyon tarafı evet tekrardan bir tepki geldi en sonunda. Güzel, on üçün üstünde olumluyuz. on üçün üstünde. Şuraya doğru bir hareket yapacak. on üç otuza doğru. Kırabilirse hedef burası, bakın on dört sıfır yedi. Ondan sonra tekrardan önü açık olacak. Şu rakamlara dikkat edin. on üç elli dokuz, on dört sıfır altı. Ondan sonra trend tamamen e, yukarı doğru olmuş olur ve hedef de on altı yirmi beş olur. E, burada tekrardan on üçün altına düşmemeli. Güzel. E, D A P evet gitti geldi bir şeyler yaptı. E, otuz altının üstüne atarsa bence olumlu olacak. Zaten otuz altı gösteriyor bakın Efe Trend'de. O zaman artık kırk iki hedefi, sonrasında kırk yedi ve bak sırayla elli iki ve elli sekiz. Yani burada artık sıralı hedefler var. Ee, umarım gidebilir oralara tekrar. Burada en önemli şey şu: otuz dört kırılmasın. Astor'a bakalım. Evet, Astor tarafında yüz yirmi kırılırsa, daha önce de konuşmuştuk. yüz yirmi kırılırsa yüz on altıya doğru geri gelir. Ee, Kesinlikle burada yüz on üç kırılmamalı. Kırıldığında neler olduğunu biliyorsunuz. Tekrardan, tekrardan yüz yirmi sekizi geçerse o zaman kağıt yüz kırk lira olur. Karton evet normal bir düzeltme. Normal zaten çok sert gitmişti. Ee, salabilir. yüz on üçün altında durmayın. Çünkü yüz altıya kadar gerileyebilir. Bakın. Ama yüz yirmi birin üzerine çıktı. Tekrar bir yüz otuz denemesi olur. Bu arada yüz yirmi birin üzerinde bakın yüz yirmi bir yazıyor da tekrar şov başlar. Karton arkadaşlar e, şu anda e, BIST'i domine etmeye hazır. Bakın çok sert bir kağıttır. Bunu defalarca söylüyorum. yüz liranın üzerinde kartonun çok sert hareket eder demiştim hatırlarsınız. yüz yirminin üzerinde daha deli hareketler yapar. Yani bunlar hareketi falan değil yani karton için. Bunlar öyle hikayeden hareketler. Yani karton buradan bir başlarsa dört yüze gider. Yani öyle bir kağıt, manyak bir kağıt yani. Bunun geçmişini bilenler bilir. Ee, buralar bak böyle şeyler yaptı. Tabii bölündü bu da. Siz bölünmüş halini bir görüyorsunuz şu anda. Hatta Efe Trend'i de bir kapatayım. Şöyle görün. Yani buradan yirmi sekizden başlayıp yüz otuz sekize falan giden bir kağıt yani. Ki o eski şeyle hani direkt elliden altmıştan başlayıp bin liralara giden kağıt bu. Tamam mı? Çünkü bölündü yani. Burada bölündü. Ee, bakın böyle bir bölünme oldu. Dolayısıyla e, karton apayrı bir yere gider sonrasında. Göreceğiz yani bakalım neler olacak. Kardemir'de evet Kardemir'de e, burada salmamalı artık. Bakın e, salmayacağı yer yirmi altı altmış sekiz, yani yirmi altı buçuğun altına inmemeli. yirmi sekizin üzerine atmalı. yirmi dokuz diyoruz ama asıl otuz. otuzdan sonra tekrardan e, otuz iki ve sonrasında artık bu kırk hedefine doğru gidecektir diye düşünüyoruz. Umarım burada tepki verir. Ee, Çelebi'ye bakalım. Evet, Çelebi tekrar bir hareket etmek istiyor. Bakın e, bin üç yüz elli kırılmazsa, dün de konuşmuştuk bunu. bin üç yüz elli bakın çok net. Kırılmazsa sıkıntı yok. Kırılırsa bakın buraya kadar sarkabilir. İlk etapta nereye sarkar? bin iki yüz doksana, oradan duramazsa buraya kadar bin iki yüz yirmi üçe kadar sarkar. Ama, ama bin dört yüzü geçti, o zaman yeni bir hareket daha başlatır. bin beş yüz bin beş yüz elli hareketi. O hareket bin altı yüze kadar uzanabilir. Ona bir şey diyemeyiz. Onu bir takip etmek lazım. Güzel. Şu anda güzel bir sıkıntısı yok. Güzel de şu anda e, düzeltmesini yapmış. Bak. Koyu vermeden düzeltme yaptırmış adam. E, Bu arada endeksle ilgili bir şey unuttum. Onu ilave edelim. Yarın hafta kapanışımız var. Şöyle gösterelim. Hafta kapanışımız bu seviyede olursa dokuz bin iki yüz altında güzel. Güzel bir seviye. Gayet rahatlamış oluruz. Tekrardan yukarı yönlü için enerji toplamış oluruz. Ve ay kapanışımız geldi bugün. Ay kapanışımız çok net. Bakın çok net ay kapanışımız. Ee, ama çok kritik bir yerde ay kapanışı. Buradan dönüş yaparsak sert döneriz. Mart ayı çok kritikliğini koruyor arkadaşlar. Mart ayı kritik. Onu söyleyeyim. Ee, burada bir hareket daha yapabiliriz. Onu bir şey demiyorum. on bine doğru hep konuşuyoruz zaten. Ee, ama Mart ayı da yaparsak Nisan'da kesin satış yiyeceğiz. Yani eksiyle kapacağız. Daha önce en son kapadığımız eksi yüzde altı idi. Daha öncesinde yüzde on. Ee, buralarda yüzde dörtler, yüzde sekizler ve yüzde onlardı. Ee, yani en az yüzde dörtlük, beşlik bir düzeltme bekleriz bu durumda. Ee, ay içerisinde Mart ayı biraz kritik olacak. Mart'ı bir şekilde yırtarsak Nisan daha kritik olur. Onu söyleyeyim. Yani ben Mayıs'a bile sarkacağını düşünmüyorum düzeltmenin. Onun için dikkatli olalım. Ee, yani şu anda e, şey bozulmadığı sürece trend devam. E, trend devam ama e, burada tekrardan dokuz bine doğru gidersek dokuz bin iki yüz aşamayıp geri gelir. dokuz bine doğru gidersek dokuz bin kırılmamalı. dokuz bin kırılırsa daha aşağıdaki bakın şu hareketler o zaman bunları konuşuyor oluruz. Onu söyleyeyim. Evet. Şimdi Çelebi ile konuştuk. Başka var mıydı? Şunu canlı diyecektim ya. Tamam, burada yok galiba. Tamam. Tamam, bir özak bakalım. Galata Wind bakalım. Özak. Galata Wind. Kap Gıda'yı gördüm en son. Başka ne var? Bunları da bakalım, bitirelim. Penta'yla C V Enerji. Tamam. Her yere bakmış olduk. Bakmadığımız kalmadı. C V Enerji sonrasında kapatalım. Şeyde var mı?
Ha, buraya bu sefer baktım. Doko hepsine bakamayız. Aa, Ergin Kuzucular. Aztek'e bakacağım. Doko bakacağım. Parsan bakacağım. Aztek, Doko, Parsan. Her yere baktım bakın. Sonra bakmadınız demeyin. Evet, Özak'la başlıyoruz. Özak biliyorsunuz sevdiğimiz kağıtlardan. dokuz buçuk üstünde olumluyuz. onu geçerse tekrardan bir şov başlar. on buçuğa dikkat. on buçuktan on ikiye kadar sert hareketler gelebilir. Burada dokuz üstünde bir bozulma olmaz ama dokuz buçuk üstünde güçlü, ama asıl hareket ondan sonra başlar. on buçuktan sonra daha sert hareketler dediğim gibi on ikiye doğru gelir. Burada bugün güzel toparlamış. Umarım devamı gelir. Bir sıkıntı gözükmüyor şu an. Galata Wind tepki gelmiş güzel ama dikkat edin yirmi yedi kırılmamalı. yirmi sekiz yetmiş bir geçerse bakın yirmi dokuz buçuğa gidecek kağıt. yirmi dokuz buçuktan sonraki en kritik yeri bakın burası. Bak, çok net gösteriyor Efe Trend. Görüyorsunuz değil mi? yirmi dokuz buçuk otuz arası çok kritik. otuzun üstünde şov başlar. Önce otuz iki, sonra otuz üç buçuk, ondan sonra otuz beş, otuz sekiz gider yani. Güzel. Şu anda bir sıkıntı yok. Topluyor. Yeter ki burada yirmi yedi kırılmasın. Toparlamaya devam etsin. Tapkı'da evet hala halka arz fiyatının altında değil mi? Şurada. Burada değil o ya. Şurada başladı. yüz kırk iki liraydı. Hala altında. Tabii pek hoş değil altında olması. Ee, ama yüz kırkın üzerine atarsa tekrardan hareket eder. Bu sefer yüz elliyi kırar. yüz altmış beş, oradan yüz seksen beşe doğru gider. Ondan sonra önü açık olur arkadaşlar. Ee, bir bilançosunu görelim bakalım. Bunun bilançosu. Ee, eğer güzel bir bilanço gelirse bakın halka arz fiyatının altında olan ender kağıtlardan bir tanesi. Biliyorsunuz Filistin e, muhabbetine e, bu olaylardan dolayı biraz şey yedi bu. E, ne derler? Satış yedi ve tepki oldu. Ama iyi bir bilanço gelirse o zaman iş değişir. Bu sefer sert hareketler görürüz burada. Yani kağıt birden iki yüze giderse burada şaşırmayın. O tepeye gidiverir. Ee, kırarsa da gideceği yer bak iki yüz yetmiş beşler. Onun için görelim bakalım ne olacak. Penta, evet Penta tarafı sıkıntıya giriyor. yirmi kırılmamalı. Ee, yirmi iki Geçilirse güzel olacak. yirmi iki seksen altıdan sonra hedef yirmi beş lira. Ama burada dikkat edin, yirmi kırılmamalı. Zayıflamış yine. C V Enerji evet buralarda tepki alıyor şu anda. Tepki veriyor bir şekilde üç yüzün üzerinde. Daha önce de söyledim. üç yüz tarafları toplamak için üç yüz ve altı çok güzel yerler. üç yüz yirmiyi geçerse kağıt doğru üç yüz elliye gider. Daha önce yaptı. Oradan da dört yüze gider. Ee, kağıt üç yüzün altında olumsuzuz ama üç yüzün üzerinde durduğu sürece bir sıkıntı görmüyorum ben C V Enerji'de. Aztek, Aztek güzel bak tam şeyde şu an satış gelmemiş. Bak satış yeri belli. yüz elli iki lirada. Efe Trend söylemiş yüz elli iki lirada. Ee, burayı geçerse yüz elli altı buçuğu tekrar yükseliş başlar. Ee, hedef neresi olur? Önce yüz altmış beş, oradan yüz yetmiş üçe doğru gider. Ee, kırılırsa yüz kırk üçe gelir. Onu söyleyeyim. Yani burası kırıldığından yüz elli iki, yüz kırk üçe doğru hareket gelir. Arada yüz kırk altı var ama ana yer orası olur. Dikkat. Doko çok başarılı. Bir hareket daha yapmak istiyor ama beş binin üzerine atarsa yapacak bunu. dört bin dokuz yüz otuz altının üzerinde durduğu sürece yükseliş trendi devam eder. Bir sıkıntı olmaz. Geri gelirse dört bin sekiz yüz elliye dikkat. dört bin yedi yüz elliye kadar geri çekilecek. Duramazsa dört bin beş yüz elliye gelir. Ama burada özellikle bakın beş binin geçilimi kağıdı muhtemelen beş bin iki yüz beş bin üç yüz elli aralığına doğru götürür. Güzel. Bir sıkıntısı yok. Parsan güzel. yüz yirmi beşi geçerse daha güzel olacak. Onu söyleyeyim, çok net çünkü burada. Burası kırılmadığı sürece bakın hiçbir sorun yok. Neresi burası? yüz on beş. Buraya dikkat. Buraya dikkat. yüz on dokuz kırılmadığı sürece hala bir sıkıntı oluşmaz. Kırılırsa ama bak yüz on dokuz kırılmadığı sürece sıkıntı oluşmaz. Kırılırsa yüz on üçe kadar buraya kadar geri gelir. Ama yüz on beş çok güçlü bir destek burada. Orası kırılmamalı. Ee, tekrar yüz yirmi beşi geçerse hedef yüz otuz üç ve yüz otuz sekiz. Tezol'ü demin baktık. Beray'ı da baktık. Onlara bakarsınız. Ee, şeyde şu yükselenlerde bakmıştık. Evet. Başka şey de var mı üyelerden? Selva'ya bakalım.
Arkadaşlar iki saat biz eğitim yaptık bugün. Yorulduk. Hisse analizi falan yaptık bayağı. Bir de üzerine kupadan elendik. Moralimiz bozuk. Daha da üstüme gelmeyin. Kapatıyorum onun için. <laughs> Selva çok güzel. Bir sıkıntı yok. on beş üstü harika. Ee, burası en önemli yer. on beş buçuk geçildikten sonra şu bölge on beş yetmiş on beş seksen aralığı kırıldığı an on altı yetmiş, oradan on yedi buçuk, oradan on sekiz buçuğa kadar gider arkadaşlar. Selva'da herhangi bir sıkıntı yok şu an. Tamamen trende girmiş. Ee, son bir hareket bekliyor. on beş buçuk. Muhtemelen onu da yarın geçer. Ee, ama asıl hareket bence on altının üzerinde daha sert hareketler yapacak gözüküyor. Ee, orada artık on sekiz ve yirmi hareketini görebiliriz tekrardan. yirmi hareketinde muhtemelen tekrar bir düzeltme yapar burada yirmi yirmi bir aralığında. Ama bir daha toplayıp geldiğinde, yani buraya artık kaçıncı gel-, kez gelmiş olacak? Beşinci kez gelmiş olacak. bir, iki, üç, bir daha gelirse dört, bir daha toplayıp gelecek tabii. Burada geçebileceğini sanmıyorum. Beşinci geçişte o zaman otuzları hedefleyecek bir, e, hareket olur. E, haftalık güzel aslında. Haftalık tarafta çok güzel formasyon var bakın. Ama en önemli yer on altı. on altıyı kıracak. Ondan sonra bak bu on dokuz, sonra da yirmi bir. Ondan sonra çok deli hareketler gelir yani bu bölgede. Gayet güzel toparlanmış. Bakalım. Haftalıkta zaten tamamen al. Yani haftalıkta da tamamen al. Ee, on dört altmış dört haftalıkta kırılmadığı sürece Selva Gıda çok güzel. Gayet iyi. Evet. Arkadaşlar o zaman bana müsaade. Ben yoruldum. Hepinize iyi geceler. Görüşmek üzere. Yarın içinde ee, bol kazançlar diliyorum. Hayırlı cumalarınız olsun. İyi bir hafta sonu diliyorum. Ee, haftaya, gerçi yarın başlayacağız ama haftaya bence bu ay kritik bir haftaya başlıyoruz. Haftaya bakalım neler olacak göreceğiz. Ee, biraz enerji toplayalım hafta sonu. Haftaya güzel başlayalım. Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Teşekkür ediyorum değerli katılımlarınız için. Ee, yarın inşallah güzel bir hafta kapanışı ve ay kapanışı alırız. Görüşmek dileğiyle. Buradan mı kapatıyorduk? Buradan kapatıyorduk.